Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Bir kez daha birlikteyiz. E, Vitrindekiler programının on dördüncü bölümünde. E, bu akşam da yine bazı yeni kitaplardan bahsedeceğiz. E, Orhan Pamuk'un e, Veba Geceleri isimli romanı e, çok yeni yayınlandı. Roman yayınlanmadan birkaç hafta önce başlayan sosyal medyadaki tanıtımlar, e, son yıllarda hiçbir e, romanın bu kadar çok e, tartışmaya, gündeme gelmediği e, tespitiyle e, belirtmekte fayda var. E, Orhan Pamuk'u yine odak noktası haline getirdi. E, bu tartışmaların e, odağında Orhan Pamuk'un e, romanı yok sadece. Bugüne kadar söyledikleri, e, yazılanlar, çizilenler, e, daha önceki duruşu vesaire de var. E, Orhan Pamuk Türkçe bilmiyor tartışmaları var. Orhan Pamuk çok büyük romancıdır tartışmaları var. Orhan Pamuk'u siz okumasınız ne olur, dünyanın her yerinde okuyorlar e, gibi ifadeler söz konusu. Ama önemli e, bir romancımız e, uzun bir aradan sonra yeni bir roman yayınladı ve edebiyat kültür dünyasını hareketlendirdi. Bu çok önemli bir kazanım. Özellikle son bir yıldır pandemi koşulları sebebiyle kültür piyasası, edebiyat piyasası durmuş vaziyetteydi. Yeni çıkan kitaplar birkaç hafta sonra artık görünmez oluyordu. Ya da birkaç kitabın konuşulduğu, tartışıldığı programlara denk geliyorduk. O anlamda Orhan Pamuk ve Veba Geceleri romanı uzun bir süre tartışılacak, okunacak. Birinci baskıyı üç yüz bin adet e, yapıldığını belirtelim. E, dün itibariyle kitapçı vitrinlerini e, süsleyen bir kitap. Kitabın kapak e, resmini Orhan Pamuk'un çizdiğini, aman e, niye resim e, yaptı, niye böyle bir kapak yaptı, daha önce e, yayınlanmış bazı kitap kapaklarına benziyor gibi e, tartışmalar da yapıyor, yapılıyor bu konuyla ilgili. E, bu kadar büyük bir romancı olduğunuzda yaptığınız, söylediğiniz her şey bir şekilde birileri tarafından tartışılacak. E, belki de önemli olan budur. Yani bu kitabı e, ve kitapla oluşan e, havadan yararlanmak e, ve Veba Gecelerini bir anlamda tartıştırmak. Orhan Pamuk'un beş yılda yazdığı, son bir yılda her şeyi yeniden ele alarak bitirdiği çok beklenen bir romandı. Ölüm korkusundan karantina karşıtlığına, tekke şeyhlerinden Yunan milliyetçilerine, hacı gemilerinden karantina isyanlarına, Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinin renkli ve panoramik bir manzarasını sunuyor.
Ve hayat, ölüm ve aşk konusunda temel soruları yeniden ele alıyor. Neler e, yazmış henüz bilmiyorum. Henüz e, ilk sayfanın dışında e, kitabı okumadım. Ama hemen e, kitaplığıma dahil etmek istediğim kitaplardan biriydi. Sevgili Hakan bu kitabı bana hediye etti. Kendisine de teşekkür edeyim. Pamuk en iyi kitaplarını Nobel'den sonra yazan eşsiz bir yazar demiş. İngiltere'de bir gazete Orhan Pamuk'la ilgili. O ne bir ideolog, ne bir siyasetçi, ne de bir gazeteci. Orhan Pamuk büyük bir romancı demiş New York Times. Bu önemli. Bunun altını çizmekte fayda var. Doğru tespitler. Siyasetçi değil, gazeteci değil, ideolog değil. O bir romancı ve biz bunu kıymetli bulmalıyız diye düşünüyorum. Nasıl roman çalıştığı, nasıl bir hayat yaşadığı hep gündeme geliyor. Mesai yaparak her gün en azından birkaç cümle kenara notlar alarak romanlarını kurguladığını biliyoruz. Kitapta geçen şehri, adayı bir anlamda adım adım, bina bina kurgulamış bir yazar var. Bakalım bu renkli karakterler ve bu roman bütünlüğü Orhan Pamuk kitapları arasında hangi noktada duracak? Tabii bazı kitaplarını çok seviyoruz. O e, kitaplar özel bir yerlerde duruyor. Bazı kitapları çok zor okunduğu için e, bir anlamda da tılsımlı duruyor. Mesela Kara Kitap zor okunan kitaplar listesinde mutlaka adı telaffuz edilen kitaplardan. Masumiyet Müzesi çok e, akıcı, akan, e, okunan, çok e, tartışılan bir romandı. E, Kırmızı Saçlı Kadın da yine e, istenileni veremeyen bir roman olarak Orhan Pamuk kitapları arasında yerini aldı. Sessiz Evi de benim e, çok sevdiğim romanlarından biri olduğunu söylemekte fayda var. E, Cevdet Bey ve Oğulları gibi ilk kitapla e, çok e, edebiyat dünyasına ustaca bir giriş yaptığını belirtiyoruz. Ve böyle usta bir yazarın kitabı çıktıysa mutlaka okuyalım, tartışalım. Tartışmaktan zarar gelmez diyelim. Ve veba geceleri bugünlerde yaşadığımız karantina günlerinde, pandemi sürecinde e, belki de e, kendimize de toplumumuza da e, başka türlü bakma olanağı e, veren kitaplardan biri olur diyorum. E, siz de bu kitabı muhakkak e, edineceksiniz diye tahmin ediyorum. Yani kitap severlerin büyük kısmının bu kitabı e, merakla ve iştahla okuyacağını tahmin ediyorum ve sosyal medyada da görüyorum şimdiden. Evet, iyi yayınlar dilekleriniz gelmiş. Baran'a, Tugay'a, Yunus Bey'e, Tufan'a, Serkan'a ve Ümit Aktaş'a selamlar e, diyelim. E, başladınız mı Orhan Pamuk'un kitabını okumaya ve bugünlerde neler okuyorsunuz? E, onları da bize yazabilirseniz e, büyük keyifle paylaşırız.
Yayın e, dünyasına bu pandemi sürecinde yeni bir yayın evi katıldı. Vasilondo e, yayın evi. E, Vasilondo e, bilinen eski yazarlar ve yeni genç yazarlarla e, edebiyat dünyasında e, bir e, ne diyeyim, yol arkadaşlığı yapmak üzere yola çıktı. E, hemen bu yayın evinin kitaplarını size e, tanıtmaya çalışacağım. E, ne tür kitaplarla piyasaya girdiklerinden bahsedeceğim. Mesela Yakacık Mektupları, Mahmut Yesari'nin e, kitabı. E, bu kitap e, bir öykü kitabı. E, pastoral bir tablonun uzak bir köşesinde bulunan Yakacık e, Sanatoryumunda okuru acın içine çekmeden yaşamak kaygısıyla yazılan mektuplardan oluşmuş bir öykü kitabı. Vasilondo'nun e, ilk kitaplarından biri olarak e, yayınlandı. E, hemen kitabın arka kapağını okuyunca e, bu sanatoryum, sanatoryum hadisesine girince Peyami Safa'nın o unutulmaz kitabı hemen zihnimde kendine yer açıyor ve hatırlatıyor. E, müthiş bir kitaptı Peyami Safa. E, mutlaka okumuşsunuzdur diye de tahmin ediyorum. Bir diğer kitabı Kovuk Palas'ın Esrarı, Osman Cemal Kaygılı'nın e, romanı. Evet, İstanbul'un surlarında bir kovuk, kapısı açılan bu eşsiz, fevkalade ve benzersiz, daha pek esrarengiz, küçük ama içi görünenden çok daha büyük alemin içinde püf diyerek aşılan zamanlar ve mekanlarda gezineceksiniz. Esrarengiz bir yolculuk bu. Kovuk Palas'ta Aşık Diyojen'in misafir, e, misafir olmaya hazır olun diyor kitap bize. Vasilondo'nun kitaplarından biri olarak yayınlandı. E, bir diğer kitabı da yine bir öykü kitabı, Kenan Hulusi Koray'ın Bir Garip Adam isimli öykü kitabı bu yayın evinden e, yayınlandı. Yedi meşaleci, meşalecilerden biri olarak bildiğimiz e, bir isim, tek öykücüsü e, bu kitabıyla yeniden edebiyat dünyasında e, Vasilondo sayesinde yeni okurlara ulaşmayı amaçlıyor. Sabahattin Ali'nin e, genç e, okurlar için e, Devlerin Ölümü isimli eserini e, Vasilondo e, yayınladı. E, özellikle ilkokul çağına giden e, çocuklarınıza, yeğenlerinize armağan edebileceğiniz bir kitap. Sabahattin Ali kitapları biliyorsunuz çok satıyor, çok fazla okura son yıllarda ulaştırılıyor. Bir diğer kitabımız Osman Onur Şimşek'in Sınırlardaki O isimli romanı. Ee, genç bir arkadaşımız bu da. Sınırlardaki O ilk romandan çok daha fazlasını vaat eden bir roman şeklinde e, lanse edilmiş. İlk romanda incelikleriyle yaşamaya çalışırken aldığı her yarayla yalnızlaşan Kalabalık beklentilerin gürültüsü arasında suskunlaşan, sözcüklerin hiç olmadığı kadar soyut, sıfatların hiç olmadığı kadar yakışıksız, zamirlerin hiç olmadığı kadar vefasız olduğu anların izlerini taşıyan genç bir adamın karar masasına oturmasının hikayesi. Sanırlardaki o, Osman Onur Şimşek'in ilk romanı Vasilondo'nun kitaplar arasında yayınlandı. Altıncı kitap olarak da Ahmet Şimşe-, Şimşek'in Hammurabi isimli öykü kitabı yayınlandı. Ee, bu kitabın kapağı diğerlerinden biraz daha farklı ve dikkat çekici. Altını çizmekte fayda var. Ee, Ahmet Şimşek Kıbrıs'ta yaşamını sürdüren genç bir, e, öykücü. E, daha önce bu kitap Kıp-, Kıbrıs'ta başka bir, e, yayın formatında, e, okurlara ulaştırılmış. E, Türkiye'de de ilk defa, e, bu yayın evi sayesinde okurlarına ulaşmayı bekliyor. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu olduğunu söyleyebiliriz Ahmet Şimşek'in. Çeşitli, e, edebiyat dergilerinde öykülerle, e, görülmüş imzası Lefkoşa'da yaşamını sürdürüyor. Edebiyat Burada da geçtiğimiz günlerde güzel bir söyleşisine de yer vermiştik. edebiyat burada nokta com sitesinde. Hammurabi de yine öykü severlere, e, önerebileceğimiz bir kitap olsun. Vasilondo'nun, e, edebiyattaki yolculuğunda kendisine, e, yayın evine ve yazarlarına başarılar, e, dilediğimizi ileteyim ve başka kitaplarla, e, sohbetimizi sürdürelim istiyorum. Evet, bir şiir kitabından bahsedelim. Dağınık Atlas, Serkan Özer'in ikinci şiir kitabı. Serkan Özer geçtiğimiz yılda, e, bir şiir kitabıyla, e, kendini hatırlattı. Malatyalı, e, bir şair olduğunu söyleyebilirim. E, iki binlerin ilk döneminde çeşitli edebiyat dergilerinde, e, şiirlerine denk geldim. Hatta Da dergisinde de şiirlerini yayınladığımı hatırlıyorum. E, kendisi de Yara Bandı isimli bir dergi, bir fanzin çıkartıyordu. Derginin kapağına da bir yara bandı yapıştırıyorlardı. İlginç bir dergiydi. Tabii şiirle ulaşan, e, şiirle uğraşan, e, hassas kalplerin kalp kırıklarına, yaralanmalarına dayanamayan bir, e, ifadeydi yara bandı. Sonra bir dönem kayboldu ve geçtiğimiz yıl yeniden edebiyat dünyasına girdi. Evet, bu kitapta Dağınık Atlas, Kleros Yayınlarından çıkan ikinci şiir kitabı. Ee, bu kitaptan size E, bir şiir e, aktarmaya çalışayım. Kayıp Atlas isimli şiirinde şöyle diyor şair: Aynamızın içinde alışkanlıklar, bakışlar yok, kanışlar vardır. Evimizin çatısı yük tutar, kolsuz, kuşlar, uçurduğumuz gökler kadardır. Ateşimizin içinde közler, elbette yarınsız yarınlar vardır. Yağmur ve sönmeleri yan yana durur. Yasaklar yüzümüzden döküldüğü kadardır. Şarkılarımızın içinde kentimiz çalacak akordeon, akordeon içinde acı vardır. Gözlerimizden düşer kırmızı yaşlar, tutku, yok olduğu kayıplar kadardır. Dağınık Atlas, yeni şairlere, şiir kitaplarına fırsat vermek isteyen okurlara duyurulur. Evet, e, Rıfat Ilgaz'ın Karartma Geceleri şu günlerde okuduğum kitap diyor e, Baran Doğan Şam. E, Tugay Özdemir benim listemde ancak henüz edinemedim. Bugün Ruh Adamı ve İsmet Özel'in Bakanlar ve Görenler kitabına başladım. Aynı anda iki kitap, üç kitap okuyanlara böyle biraz daha farklı e, bakıyorum. E, bilinç bölünmeden nasıl bunu gerçekleştiriyorlar, okumayı nasıl e, yapıyorlar şaşırıyorum. Yunus Bey de İnci Aral'ın Yazma Büyüsü adlı kitabını okuduğunu söylemiş. İnci Aral'dan bahsetmişken Kartal Edebiyat Dergisi K'ye yeni sayısını İnci Aral'a ayırdı. İnci Aral'la da bir söyleşi gerçekleştirdim. Ter, dergiyi internette Kartal Belediyesi'nin resmi sitesinden P D F olarak indirebilirsiniz. Basılı hali de bir süre sonra okurlara ulaştırılacak. İnci Aral'a sorduğum sorulara yine çok farklı yanıtlar verdi. kırk yıllı aşkın süredir edebiyat dünyasında usta yazarlarımız arasında anılan bu isimle yaptığım söyleşi okumanızı tavsiye ediyorum. Emin Metin iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Bir diğer kitapla devam edelim. Özdemir İnce'nin Şiir ve Gerçeklik isimli e, kitabı. E, sadece şiirleriyle değil, şiir üzerine yazdıklarıyla da e, bir kuşağın önemli şairlerinden biri biliyorsunuz Özdemir İnce. Özdemir İnce'nin alanındaki en etkili kitaplarından Şiir ve Gerçeklik, yıllardır tekrar baskısı yapılan önemli bir klasik haline geldi. Şairin kim olduğuna, neler yazabileceğine, sağlıklı oluşması için nelere bakması gerektiğine dair düşünceleri ilk önce edebiyat dergilerinin hararetli ortamından demlendiren İnce'nin edebiyatı etkileyen görüşleri sadece çağdaşları tarafından değil, seksenlerden bu yana her yeni kuşaktan okur ve şairler tarafından da dikkate alınıyor.
Şiir ve Gerçeklik'te yer alan e, metinler Özdemir İnce'nin şiirin ve yazının ne olabileceği kadar ne olmaması e, gerektiğine de dikkat çekiyor. Şairin sadece yerel değil, evrensel kökenine ve ailesine bakıyor. Şiir eleştirisinin hangi düzlemde, hangi ölçütlerde yapılabileceğini işaret ediyor. Kafolanın parlamasına karşı zamana nelerin neden kalabileceğini irdeleyen metinlerden oluşuyor. Siyah e, yayınları etiketiyle okura ulaştırılmış. Bu kitabı da yine sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle genç e, şair adayları, e, dergilerde yeni yeni şiiri yayınlanmaya başlayan arkadaşlarımızın biraz daha e, bu tip metinleri okumalarında fayda var. Çünkü şu sadece şu tanım, ta, tanıtımda söylediğim şeyler bile üzerinde durup düşünmemiz gereken şeyler. E, şairin e, çok fazla ses çıkartması, gürültü yapması bir anlamda şiirinin boş olduğunun göstergesi olarak da e, görülüyor edebiyat dünyasında. E, şiiriyle, mısralarıyla, e, şiir üzerine yazılarıyla e, takdir toplayan isimler elbette var. Ama bunun dışında sadece sosyal medyada e, harale gürele her konuyla ilgili fikir söyleyen ve tartışma e, odağı olmaya çalışan e, kimselerden uzak durmakta da fayda var. Özdemir İnce'nin bu kitabını da size önermiş olalım. Evet, e, iki farklı tür kitap okuyunca pek bir karışıklık olmuyor. Örneğin şu ara Eskişehir Spor Tarihi ile Faruk Duman'ın İncir Tahir romanını okuyorum. Birini uyanınca birini yatmadan önce demiş Burak Selvin. İlginç olmuş doğrusunu isterseniz. Evin Baytar, her gün kupalarınız değişiyor ne güzel demiş. Evet evet epeyce kupam var. Ee, hangisi denk gelirse onu kullanıyorum. Bir diğer kitabımız Timaş etiketiyle okura ulaştırılmış bir roman. Radikal Şıkların Sayımı ismini taşıyor. Ee, Giacomo Papi imzası taşıyan, İtalyancadan e, Türkçe'ye çevrilmiş, Esma Fethiye Güçlü tarafından çevrilmiş bir kitap. Radikal Şıkların Sayımı. E, e, Timaş'ta son dönemde ilginç romanlar e, yayınlayan yayın evlerinden birisi. Bu kitapta yeni elime geçti. E, gerçeği savunmasız bırakan e, distopik bir anlatı denilmiş kitapla ilgili. Muhteşem bir mizah, harika bir öz eleştiri denilmiş. Cehaletiyle gurur duyan toplumun e, sürreel hicvi denmiş. Papi bugünü bize kurgunun aynasında gösterir denmiş.
E, kurgusal ama bir o kadar da gerçek bir hayali İtalya, düşünce ve ifade özgürlüğünün yolsuzluk ve kötü inancın bir işareti haline geldiği, elitlerin ve entelektüellerin halkı kandırma aracı olarak gördüğü bir dünya. E, dayatma iktidar alkışçıları, sosyal medya zorbaları, toplumu kutuplaştıran bir cadı avı ve şimdi hedefte entelektüeller var. Neye gönderme yaptığını artık okuyunca keşfedersiniz diye düşünüyorum. E, ve Papi'nin Radikal Şıkların Sayım isimli kitabını da e, size önermiş olalım. Bu radikalin üstünün çizilmesi son dönemde e, Türkçe'de de başka kitaplarda da gördüğümüz bir hareket, bir tasarım. E, belirtmekte fayda var. Sırada ise Hayat Oyun Kayboluş, Tutunamayanlar kitabı. K T B yayınlarından çıkan e, bir kitap. E, Mesut Koçak'ın editörlüğünü yaptı bu kitapta. E, Turgay Anar, Handan Acar Yıldız, Mert, Mehmet Narlı, Serhat Demirel, Güray Süngü, Necip Tosun, Demet e, Koçyiğit, Beyhan Kanter, Bahtiyar Aslan, e, Yılmaz Daşçıoğlu, Haluk Oral, Yelda Sözdemir, Rümeysa Cansever imzalarını görüyoruz. Tutunamayanlar kitabı Oğuz Atay'ın e, daha önceki kitap baskısı kapakta da kullanılmış. Hayat Oyun Kayboluş Tutunamayanlar kitabı, Tutun, Tutunamayanlar roman üzerine kaleme alınan ve on üç yazıdan ve seçilmiş bir e, bibliografyadan oluşan bir metin. Dahası Tutunamayanlar hak ettiği çok sesli eleştirel okumayı bir ana omurga etrafında birleştirerek okuyucuyla e, buluşturuyor. E, Mesut Koçak'ın yayına hazırladığı Tutunamayanlar kitabı, e, her biri ilgi alanlarında çalışan yazarlar, akademisyenler, eleştirmenler tarafından kaleme alınan yazılarla anlatı ormanlarına girmek isteyen okura amacı ne olursa olsun yolunu kaybetmeden ilerleyebilmesi ve onun sınırlarıyla, sırlarıyla ve hazineleriyle karşılaşabilmesi için bir rehber olmayı hedefleyen bir kitap. Dolayısıyla e, tutunamayanlara dair her özenli okuma onun kendi sırlarından birinin daha e, açılmasına ve keşfedilmesine de yarıyor. K T B'de ilginç kitaplar e, basarak son dönemde e, kültür ve edebiyat dünyasında adından söz ettiren yayın, yayıncılardan biri. Evet, yeni kitaplardan biri e, Mavi Tekerlekli Bisiklet, Serdar Sevgi'nin kitabı. E, çok yeni elime ulaşan. İnsan kendi gerçekliğine çoğu zaman dönmek istemez. Öykü, yüzleşmeyi saflıkla yaşamaktır. Serdar Sevgi, Mavi Tekerlekli Bisikletle Türkiye'nin gerçekliğini anlatıyor. Evet, anlatıyor ama bu anlatımın farkı Dili ve dünyasıyla hepimizin aynı yerde birleşmesi, mavi tekerlekli bisiklet kaybolmuş anlar ve gerçekliklere söylenen eşsiz bir ağıt olarak sunulmuş. Serdar e, Sevgi'de yanılmıyorsam Eskişehir'de yaşamını sürdüren isimlerden biri. Kütahya Simav doğumlu olduğunu görüyoruz. Özgeçmişinde e, çeşitli sitelerde de yazılar yazdığında altını çizelim. Şimdi kırktan fazla dilde uluslararası çok satan bir ekonomik tetikçinin itiraflarının yazarından e, yeni bir kitap, Jaguar'a Dokunma. E, John Perkins'in kitabı, Hayatı ve Dünyayı Değiştirmek için Korkuları Eyleme Dönüştürmek başlığıyla sunulmuş. E, bu kitap April Yayınları etiketiyle e, Amazon şamanlarıyla doymak bilmez tüketim baronları arasında vicdani uçurumdan sesleniyor. Modern zaman kahini, ekonomik tetikçi Perkins. E, bu muhteşem kitap göz alıcı gezegenimizde insan olmaya dair yeni bir gerçeklik yaratmak için ilham veriyor denilmiş. Bu tip kitaplarda yurt dışı baskılarıyla, baskılarından sonra çeşitli e, dergilerde ve gazetelerde çıkan e, yazılardan alıntılar da oluyor. Mesela e, Perkins'in son kitabı Jaguar'a Dokunmak, okurları korkularıyla yüzleşme, sorumluluk alma ve gerekli değişimleri yapma konusunda yüreklendiriyor denilmiş. E, zamanımızda tutulmuş en önemli kayıtlardan biri ruhunuza dokunacak, cesaretinizi arttıracak, kalbinizi ısıtacak büyülü, isyankar ve gerçek. Perkins'ten bir başyapıt denilmiş. Evet, farklı türde metinler okumak isteyen okurlara duyurmuş olalım. Orhan Pamuk'a satmak istediğim roman, Tugay Kaban'ın Epona yayınlarından çıkan mini romanı. E, e, Tugay Kaban Edebiyat Burada kanalında bu kitabı e, kendi sesiyle bize anlatıyor. E, isterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Orhan Pamuk'a satmak istediğim roman başlığıyla hemen bizi e, kendine çeken bir e, kitap. Şöyle diyor kitabın arka kapağında: Sevgili Orhan Bey, bu size yazdığım beşinci mektup. Evvelki dört mektubumu henüz okumadığınızı sanıyorum. Size ulaştığını biliyorum. Sizden e, tekerrüren bana cevap verme zahmetinde bulunmanızı istirham edeceğim. İlk mektubumda zikrettiğim şeylerin cevaplarını neden bilmiyorum. Yalnızca sizden öğrenebileceğimi düşünüyorum. Bir roman yazmak istediğim konusunda hala e, ısrarlıyım. Toplumumuzun bütün meselelerini ve biçimlerini yoğuran bir roman.
E, bir yazar kendisinin gölge yazarı olabilir mi? E, Orhan Pamuk'a bir roman satmak için neler yapılmalı? Mektup yazmanın artık ne kıymeti var? Roman okumak bu devirde ne kadar önemli olabilir? Bir roman yazmak için bir yazara ihtiyaç var mıdır? İnsanın yazar olabilmesi için, yazar olması için bir şeyler yazması gerekiyor mu? Bu soruların cevaplarını başka kitaplarda bulabilirsiniz. Bu kitabı okumanıza gerek yok diyor e, Tugay Kapan, Kaban'ın e, Epona yayınlarından çıkan bu incecik romanı. Evet, Orhan Pamuk'a satmak istediğim roman. İlginç bir metin. E, Vitrindekiler programında da bahsetmiş olalım. E, geldik e, bu bölümdeki son o, kitaba. Lori e, Gottlieb'den e, Belki de Biriyle Konuşmalısın isimli bir terapist, onun terapisti ve hayatlarımızın açığa, açıklığa kavuşması üzerine bir metin. Hep kitap etiketiyle okura ulaştırılmış bu kitapta. İnsan olmanın ne anlama geldiğini açıkça gösteren şaşırtıcı derecede komik, zeki ve cesur denilmiş bu kitapla ilgili New York Times'ta. E, konusuna gelince konusunda uzman bir e, psikoterapist ve yazar olan e, Gottlieb kırk yaşlarında beklenmedik bir ayrılık yaşıyor. İyileşme sürecinin bir parçası olarak kendisi de terapiye gitmeye karar veriyor. Lori'nin hayatına deneyimli ama ilginç bir terapist giriyor. Wendell, tuhaf hırkası ve pantolonuyla e, meslektaşlarının pek de tercih etmeyeceği terapi odası dekorasyonuyla bir televizyon dizisinden fırlamış gibi görünüyor. Aldığı sıkı eğitime ve deneyime rağmen hayatındaki bu beklenmedik krizi aşmaya çalışan Lori, eş zamanlı olarak danışan hayatlarının mahrem odalarında dolaşmaya devam ediyor. Bencil bir Hollywood yap-, yapımcısı, kanser teşhisi konan yeni evli bir kadın, hayatın hiçbir şeyi düzelmezse doğum gününde intihar edeceğini söyleyen yaşlı bir kadın ve yanlış adamlarla takılmaktan vazgeçmeyen bir e, genç kadın. Evet, sadece bu kadarını anlattığımda bile size film tadında e, ilginç bir metin okuyacağınızın sinyallerini veren bir tanıtım olduğu kanaatindeyim. Lori e, Gottlieb'in Hep Kitap yayınlarından çıkan bu kitabı da yine e, Vitrindekiler programında bahsettiklerim arasında yerini alsın istedim. E, bu kitaplardan okuduklarınız varsa e, yoruma kitaplarla ilgili görüşlerinizi e, yazabilirsiniz. En azından hem videoyu izleyenler, e, kitap, kitapları merak edenler için referans olabilir. Hem de katkı olur. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin e, ve likelamayı da unutmayın. Daha çok insana ulaşmamız konusunda da desteğinize ihtiyacımız olduğunu belirtmekte fayda var. Barış Ağar iyi yayınlar demiş. Veba gecelerine başladım hemen. Güzel gidiyor.
Pamuk'un ustalık dönemi eserlerini anımsattı. Bir yazarın düşüşe geçmişken kendini bu denli toparlanması, toparlaması alkışlanası demiş. Barış Arda hem e, iyi bir şair hem de e, bir akademisyen, İngiliz dili edebiyatı konusunda çalışmalar yapan e, bir isim. Bu tespitte önemli olsa gerek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Barış'a yorumundan ötürü. E, bir kez daha tekrarlayayım. Kanala abone olmayı ve likelamayı unutmazsanız ve programımızı paylaşırsanız sevinirim. Tekrar sonraki günlerde yeni bir bölümde birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.